Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Ee, bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şunları destekleyelim. Hemen videomuza giriş yapacağım şimdi. Tamam. En sonunda ne yapmıştık arkadaşlar? Hatırlarsanız. Bir Haçlı Seferi olmuştu. Kendileri Anadolu Hristiyan Krallığı'nı kurdular maalesef. Maalesef. Yani burada şu anda Hristiyan bir bölünmesi oldu tam da Müslümanların arasında, en azından Anadolu'daki Müslümanların arasında. Gördüğünüz üzere burada Müslümanlık bayağı fazla var. Burada da Eşarilik, Şiilik var. Burada Katolik, burada da Ortodoksluk var. Şu anda dört mezhep arasında bir çatışma var. Genellikle yani iki din arasında çatışma var. Onların da kendi içlerinde bir çatışma var. Ama pek bunların çatıştığı söylenemez Müslümanların. Gördüğünüz gibi Anadolu'yu maalesef Katolik yapmaya yolundalar şu anda. Anadolu onlarda oldukları için. Bakın gördüğünüz üzere biz de burayı şey yapıyoruz. Müslümanlaştırmaya çalışıyoruz. Bakalım burayı da Müslümanlaştıracağız inşallah. Gör, biliyorsunuz Avrupa'ya sonunda demiştik. İnmiştik. Ödeme talep et diyelim. Tamamdır. Tamamdır. Sarayınıza hekim alabilirsiniz diyor. Hekim var mı hekim? Bunlar da çok şey ya. Neyse durun bakalım. Savaş açılabilirmiş Napoli'ye karşı. Yok, gerek yok. Biraz askerimiz toparlansın. Hani daha yeni fazla olmuştu. Bir başlatalım. Murat vardı başımızda en son. Şu anlık bir oğlumuz olmadı bu kadının veya önceki kadınımızdan ama bir tane oğlumuz oldu. Evlilik dışı doğan maalesef. Kaçamak yapmıştı bir tane. Sultan Gülay. Yani bizim ikinci eşimiz oluyor değil mi? Evet. Evlenmek, evlendik yani artık. Sonuçta bir şey doğurdu. Hatta bunu birincil yapalım. Sonuçta oğlumuzun şey yani. Anladınız siz. Osmanlı'daki gibi Haseki Sultan diyebiliriz. Akılsız Sultan Murat lakabını almışız maalesef. O da büyük ihtimal evlilik dışı yaptığımız için. Orada basabiliyor muyum? Evet, basabiliyorum. Ha, yüz seksen istiyormuş ama. Neyse.
Silivri'yi verelim. Kaytun'a verelim. Evet. E, bu arada bir Sırbistan'dan Bosna çıkmış gördüğünüz üzere. Tuzurma çıkabilir. Evet. Paramız şu anlık biriksin. Katolikmiş Bosna'daki. Evet, burada bir yayın e, şey var aslında. Bir isyan var. Gördüğünüz üzere. Sırbistan her an yıkılabilir yani. Sarayı toplayalım bakalım bir. Ve erkek kardeşim Prens Hemen Arzade bulunmak için öne çıkıyor. Kardeşim, Adana şehrin vergilerini tahsil edemiyoruz. Konuşurken derin bir nefes almak için duraksıyor. Elimdeki kaynaklar ile bu sorunları çözmem sizden yapabileceğiniz her türlü yardım için ricada bulunuyorum. Evet. Tamam, verelim elli T L. Biraz şey girdi ama. Konuşma sırası ona gelir gelmez önüme telaşla adam aniden bağırmaya başlıyor. Son yaklaşıyor. İşaretler gayet belirgin ve net. Kırcaali, Sancak halkı da bunun gayet iyi farkında. Düzensizlik, haydutlar, hırsızlar, vahşet ve insanlar arasındaki adaletin kaybolması. Kıyamet yaklaşıyor. Kurtulmamız için sadece bir yol var. Tüm kafirleri yakmalıyız. Şimdi tövbe et, gün yakındır. Kurtuluş adına her yol denenmelidir toplum. Günahkar. Evet. Vasalım Tımar Danışman sarayı toplamadan önce kafamı ütülemeye başladı. Şanlı sözlerim bana şanlı ev halkınızla ilgilenme şerefini bahşedin. Yüzünüzü yukarı çıkarmayacağım. Tarımları bu iş yapmasanız. İyi seneler danışman verelim. Kahyamız oldu artık kendisi. Bunu desteklemeyeceğim. Hani bunlar destekleniyor, tamam. Şu anda yağmalanıyoruz. Altın talep edelim. Sancak Bey yok. Sarayınıza bir hekim istiyor. Yok. Borçtayız. Ödenir. Evet, ödendi. Biraz bir bekleyelim bakalım bir. Bir ordumuz toparlansın arkadaşlar. Ama bu yağmacılıkta tabii olmasın, değil mi? Hemen şuraya bir yağmacı dön orduları toplasak da yeter. Çok güzel. Ters edelim bunu. Orduyu ters ettik. Çok güzel.
Gotsun. Neresi oluyor? Oo, ta neresiymiş ya orası. Şu anda oraya gidemeyiz yani. İmkansız oraya gitmemiz. Burada bir Litvan... Bir, bu arada bir Kutsal Roma İmparatorluğu, sana gelmiyorum. Sen benim için gelmedin. Savaşma hatırlıyorsanız Haçlı Seferi oldu ve hiç oralı bile olmadı. Kutsal Roma İmparatorluğu Fransa'yı yutmuş görüyorum ki. Hı. Fransa Krallığı, evet. H R A işini yapıyor şu anda. H R A cidden Avrupa'nın en güçlü şeylerinden bir tanesi. Bulgaristan'a buradan bir saldırı düzenleyebilir miyiz? Bir Mezya Düklüğü'ne saldırsak. David var. Mezya Düklüğü hani. Şuraya bir alırız değil mi? Şöyle gireriz. Sonra buradan alttan sıkıştırabiliriz. Ama bir hmm, ordum bir şey olsun. Suriye Osman evlenebilir diyor. Kızımızmış. Aa, tabii ki de. Ahlaksız düşünüyor. Son zamanlarda aklımı şehvetli düşüncelerden, bu erotik fantezilerden alamıyorum. Günlük hayatımın zorluğu benim bu rahatlatıcı hayallere itiyor. Bu hayallerin içinde kaybolduğumu hissediyorum. Son zamanlarda bu düşünceler işime odaklanmama sebep olmaya başladı. Bir şeyler yapmam gerekiyor. Tam değiştirmem atletik, İsa Ahmet, Ortodoksluk istiyor. Tamam, bunu yapalım. Din niye değiştirelim değil mi arkadaşlar? Bunun babası kimmiş? Kaiser miymiş bunun babası? Vay be. Oğlunu geçirmişler hani. Kaiser'miş cidden oğlu. Şaşırdım. Bebek düşük yaptı maalesef. Yok krallık. Yok yok. Aslında bir Anadolu'ya savaş açılabilir mi? Yok. Ya ben ya neyse asker bekliyorduk biz. Biraz entrikalarla uğraşalım, ticaretle uğraşalım, paramız bir gelsin. Biraz asker basalım. Bizans İmparatorluğu'nun yıkılması yakın, yakındır. Bunu söyleyebilirim. Huzuruma çıkabilir tabii ki de.
Maalesef. Bahri'den bana ne? Kendisi şu anda hani isyanlarla uğraşıyor. Gördüğünüz üzere büyük bir isyan hem de. Burada bir Sünni halifeliği varmış. Abbasiymiş kendisi. Yok, bu gelmedi benim yardımıma. O yüzden ben şey yapmayacağım. Oralı bile olmayacağım. Hani gelseydi yardım ederdim ama gelmediği için yardım etmiyorum. O İstanbul'u alacağım. Hani hayalleri şehri zaten. Ama birazcık Avrupa'da gelişmek istiyorum. Resul Sancak Şaklaban Osmanlı annesini kendi annesini ebedi düşman olarak tanımış. Bu mu? Yok. Bizans İmparatoru. Ha. Donis'le olan bir öldürmesi bayağı olaya sebep olacak gibi görünüyor. Ha evet. Bunun babasını öldürmüştük değil mi? Evet. Babasını öldürmüş. Duygularımız karşılıklı. Misilleme yap. Can düşmanımız olacak. Hemen. Can düşmanımız olsun. Görelim bakalım kim kime ne oluyor. Anlarız. Hani sen mi sıkıntısın, ben mi sıkıntıyım hani. Şu anda e, arkadaşlar şeyden olmadığı için. Toprağımız olmadığı için öyle. Şurada iyi bir toprak veren ordu için. Bakın dört, dört yüz çıkıyormuş. iki yüz buradan çıkıyormuş. yüz yirmi buradan. üç yüz altmış buradan çıkıyormuş. üç yüz yirmi. Aslında şurası hiç de fena değil. Hani Trabzon'dan alabiliriz orayı. Evet. Armeni'ye kalsak. Hmm. Aslında hemen bitirebiliriz. Ben bir save alayım. Onun olmaz değil mi? Biz sonuçta burada hardcore oynamıyoruz. Eğlencesini oynuyoruz. O yüzden hemen bir savaş açalım. Hani burada Katoliklerin yaptığını Ortodokslar çekiyor. Hmm, yapacak bir şey yok. Sen buraya git. Sen buraya git. Sen de şuraya git. Bakayım.
Oo, Bizans da girdi. Bizans da girdi. Bizim işimize gelir. Bizans'ı tokatlamak bizim işimize gelir. Şuraya bir yardım. Hemen bir savaşa girişeceğiz şimdi. Evet. Bizanslar da geldi. Evet. Burada bir savaş. Katıl artık Bulgar. Bulgaristan. Sen de. Güzel. Kendileri can düşmanımız olduğu için hani hiçbir şey yapamazlar arkadaşlar. Hatta ben hatta ve hatta gidiyorum. Bunlar kimlerle savaştaymış? on üç bin ordu daha geldi. Evet. Hemen hepsini terhis edelim. Çok güzel oldu oraya almamız. Bize mis çok güzel misler gelecek. Vasal sınırda olduğum için hükümdar evet yapıyorum. Sancak bir Cüneyt verelim. Buradan Tartus'a da Hasan'ımızı verelim. Evet. Güzel genişledik Trabzon'a. Dük oluşturmayacağım. Ünvan gerek yok. Tutsak için fidye isteyebilirmişiz. Hürri Osman gerek yok. Gerek yok. Evet. Kanımız davalı zaten bunlarla. Bunlarla ateşkesim ne zaman bitiyor? Evet. Çok güzel bir şekilde bunlarla da şeyimiz bitti mi? Yok. Ne zaman diyor? Bunlarla ateşkesimiz ne kadar var ya? Merak ettim. Ha, bitti ateşkes. Çok güzel. Tam da bizim ihtiyacımız olan bir şeydi. Yok.
Artık iyice e, atalım değil mi? Şeylerden uzaklaştıralım bunları. Anladınız siz. İstanbul'dan iyice uzaklaştıralım bu arkadaşları. Başı birleşsin burada. Evet. Çok güzel. Hop. Bunu da aldık. Bizanslar. Bütün Haçlılara göstereceğim zamanı gelince. Şuradaki ordusunu yakalamaya gidiyorum şu anda. Evet. Pervane sancağı neresiymiş? Ha tamam, güzel. Alabilir miyiz ki? altı ay diyor. Ben olsam işin büyüsünü bozmazdım. Bakın zaten buradan toprak alıyor iyice. Lan yaklaş. Tamam, çok güzel. Şuraya da alalım zaten. Hop. Buraya da alalım. Çok güzel. Şurası mı onun? Yok, şehri burası. Evet. Gördüğünüz üzere artık yani buraları e, tamamen giriş yapmış olduk. Yani bizi atamazlar artık bu saatten sonra Avrupa'dan. E yine büyük konuşmamak gerekir tabii ki de ama öyle diyelim. Ya bir hekim bulacağım anasını satayım ya. Başkenti geliştirelim. Tüzük saçlı hekim ara diyor. Hekim arayalım. Tamamdır. Bir tane hekim bulalım yani. Tam gelsin bu.
Şu anda şanlıymışız. Yaşlandık. elli yedi yaşındayız. Oğlumuz büyüyor. on bir yaşında. Kararsız, kötü oldu. Ya bir tane çocuğumuz olsa çok güzel olacak da işte arkadaşlar. Evet. Oğlum oldu. Çok güzel. Ay doğdu. Ben buna Beyazıt. Bayezid. Aynen. Bayezid olacak. Bayezid kimden olmuş? Evet. Prens Beyazıt, Şehzade Beyazıt olarak şey yapın. Hemen ben buna bir tane çocuğu eğittireyim ben. Benim özelliklerimiz iyi, kolay görünen, evet çalışkan. Tamam, teklif gönderelim. Hemen çocuğumuzu eğitelim. İkisi arasında bir seçim yapacağım çünkü. Şu anda kendisi kendini kırbaçlayan ve yaralıymış. Evet. Yıkılmanın eşiğinde şu anda arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu anda biriyle savaşta. Venediklilerle savaşta. Evet. Şu anda çok sıkıntı Venedikler için. Ee, burada bitirelim videoyu isterseniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam ederiz. Size iyi günler dilerim. Görüşürüz.